Belediye Başkan Yardımcısı ve Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Çorum Şube Başkanı Turhan Candan, Özejder Sosyal Bilimler Lisesi'nin ilk konuğu oldu.
Edebiyat Belediye Başkan Yardımcısıyım vesaire vesaire.
Candan, öğrencilere Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Çorum Belediyesi çalışmaları hakkında bilgiler verip geleceğe dair tavsiyelerde bulundu.
Ee, sizler için neler yapabiliriz? Siz düşünmüşsünüzdür. Sosyal Bilimler Lisesi öğrencileri neler, e, ne ihtiyaçları var? Biz size nasıl yardımcı olabiliriz? Bu çerçevede e, sizi dinleyelim bakalım.
Öğrencilik hayatınızda ne gibi sorunlarla karşılaştınız ve bu sorunları nasıl çözümlediniz, çözüm buldunuz?
Evet. Hepimiz birbirimizden çok farklı değil. Ee, sorunlarımız hep az önce bahsettiğim işi sona bırakmaktan kaynaklanan sorunlardır. Ama e, işin ciddiyetini anladıktan sonra, bu bunu anladıktan sonra e, hayatta önceliklerim değişti. E, mutlaka yapmam gerekenleri önce yapıyorum. E, son, sona e, daha böyle konforunu bırakıyorum, rahatladım. Öğrenciyken de işte sizin gibi
Okul Müdürü Necmettin Ünal, konferansın açılışında yaptığı konuşmada Sosyal Bilimler Lisesi olarak henüz yeni bir okul olduklarını, öğrencilerin sosyal ve kültürel etkinliklerle daha donanımlı hale gelebilmeleri için çeşitli etkinlikler düzenlemeye başladıklarını söyledi. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Çorum Şubesi'nin kurs çalışmalarından da bahseden Turhan Candan, istediğiniz şair ve yazarları sizlerle buluşturabiliriz. Yeter ki sizler okuyun, yazarlarla tanışmak isteyin. Sizler geleceğimizin teminatı olan gençlerimizsiniz. Sizlerin iyi yetişmesi için bizim üzerimize düşen her neyse yapmaya hazırız dedi. Okul Müdürü Nurettin Ünal ve Okul Aile Birliği Başkanı Eralp Armakan günün anısına Turhan Candan'a çiçek takdim etti. Candan, Candan da öğrencilere Mehtap Altan'ın İmgenar Sokağı adlı kitabı hediye etti.
Ee, biz Sosyal Bilimler Lisesi olarak zaten şey yapıyoruz, hani kitap okuma grupları düzenledik. Ama siz ayrıca bir öğrenci grubu oluşturacak mısınız bizim lisede?
e, hiçbiriniz ilgi alanımızın dışında değilsiniz. E, Sosyal Bilimler Lisesi okumayacak da kim okuyacak? Asıl e, yani Çorum'un iki sene sonra, üç sene sonra kültürel anlamda motor gücü olması lazım bu okulun. Ve onun için ayrıca bir grup oluşturmak istemeyiz. Tamamınız bizim okuma grubumuz olmalısınız diye düşünüyorum. Sana, bana, vatanıma, ülkemin insanlarına dair. Telgrafın tellerini kurşunlamalı. Böyle değildi bu türkü bilirim. Bir de içime her istasyonda duran, sonra tekrar yürüyen bir posta katarı gibi simsiyah dumanlar dökerek, bazen gelmesi beklenen, bazen ansızın çıka gelen haberler bilirim, mektuplar bilirim.
Gamdan dağlar kurmalıyım, kayaları kelimeler olan. Kırk ikindi saymalıyım, kırk gün hüzün boşaltan omuzlarıma, saçlarıma. Saçlarının akışını anlar anmaz, omuzlarımdan baştan ayağa ıslanmalıyım. Gam dağlarına çıkıp naralar atmalıyım.